Merhaba sevgili arkadaşlar, Fen Bilgisi Uzmanı Ahmet Karabulut YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz duyu organlarımız olan göz. Duyu organları çevremizde meydana gelen değişiklikleri algılayan yapı duyu organlarımızdır sevgili arkadaşlar. Duyu organlarımızın yapısında bulunan duyu almaçları yani reseptör ile çevremizde meydana gelen uyarılar algılanır ve sinir sistemine taşınır. 5 tane duyu organımız vardır. Bunlar göz, kulak, burun, deri, dildir. Duyu organlarımızda bulunan duyu almaçları yani özel hücreler sayesinde gözde ışık, dilde tat, burunda koku, kulakta ses, deride sıcaklık, basınç, ağrı, dokunma yani his gibi uyarılara tepki verir arkadaşlar. Duyu organları duyu almaçlarının algıladığı bu uyarıları sinirler aracılığıyla yani nöronlar aracılığıyla beyindeki özel duyu merkezine taşınır ve beyinde uygun cevaplar oluşturarak arkadaşlar ne yapar? Merkezi sinir sistemi ile ilgili organın hücrelerine taşınmasını sağlar sevgili arkadaşlar. Göz birinci duyu organımız olan göz. Ne yapar arkadaşlar göz? Nesneleri ışık yardımıyla görmemizi sağlayan duyu organımızdır. Gözümüz yapısında bulunan ışığa karşı duyarlı reseptörler vardır. Bu reseptör sayesinde cisimlerin şeklini, rengini ve bulunduğu yeri algılar. Yani konumunu algılar sevgili arkadaşlar. Gözümüzü koruyan yapılar 4 tane yapımız vardır. Kaşlar, göz kapakları, gözyaşı, kirpikler. Ne yapar bunlar? Dışarıda gelen polenleri, tozları tutmasını sağlar. Aynı zamanda terlediğimiz zaman gözümüze terli suyun ya da tuzlu suyun girmesini engeller arkadaşlar. Gözyaşı gözümüzün sürekli nemli tutarak bunların temizlenmesini sağlar sevgili arkadaşlar.
Gözün şekli bu şekildedir arkadaşlar. Çizebilirsiniz siz de. En dış kısım gözümüzün sert tabaka. Hemen onun bir altında damar tabaka. En içte ise ak tabaka, retina dediğimiz kısım vardır sevgili öğrenciler. Sert tabakanın gözümüzün ön tarafında saydam tabaka yani kornea dediğimiz kısmı oluşturur. Şeffaf olan kısımdır. Hemen onun bir altında göz merceğimiz vardır. Göz merceği ince kenarlı, kalın kenarlı şeklinde ayarlan ama bizim göz merceğimiz arkadaşlar, göz merceğimiz ince kenarlıdır sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda göz bebeğimiz vardır. Göz bebeği dediğimiz ışığın gözün içerisine girmesini sağlayan bir yapıdır sevgili arkadaşlar. İris gözün renkli olan kısmıdır. Bir de kör nokta vardır. Kör nokta görüntü, sinir hücrelerinin olmadığı, görüntünün oluşmadığı yerdir. Sarı benek, sarı leke ise görüntünün ters oluştuğu kısımdır. En iç tarafta ise arkadaşlar camsı cisim dediğimiz kısım vardır. Şu gördüğünüz kısım. Göz yapısını dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka, ak tabaka yani retin olmak üzere 3 kısımdan oluşur. Sert tabaka en dışta bulunan gözü dış etkilerden koruyan beyaz renkli sert kısmıdır. Beyaz renkli kısma göz akı da denir arkadaşlar. Gözün ön kısmında oluşan ince kısım ise göze gelen ışıkları geçiren saydam tabaka olarak bilinen yapı kornea vardır arkadaşlar. Kornea. Damar tabaka ise gözü besleyen zengin kan damarlarının bulunduğu koyu renkli kısımdır.
Damar tabaka gözün ön yüzeyinde kalınlaşarak irisi oluşturur. İris arkadaşlar göze renk veren kısımdır. Yani gözümüzün renkli olmasını, mavi, yeşil olmasını sağlayan iristir arkadaşlar. İrisin ortasında ise bir açıklık vardır. Buna biz göz bebeği diyoruz. Göz bebeği adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Göz merceği irisin arkasında yer alır. Göz merceği ince kenarlı merceğe benzemektedir. Göz merceği sayesinde göze gelen ışınlar ak tabakanın üzerine düşer. Göz merceği ile ak tabaka arasındaki kısma ise camsı cisim denir. Şu anda burada saydıklarımız arkadaşlar damar tabakada bulunuyor. Ne bulunuyormuş? İris, göz bebeği, göz merceği arkadaşlar damar tabakada bulunan yapıdır. Yapılardır. Ak tabaka retina. Burada görmemize yardımcı olan, hatta görmemizi sağlayan duyu almaçları ve görme sinirleri yer alır arkadaşlar. Görme olayının gerçekleştiği kısım ak tabakadır. En içteki bu kısma ise biz retina diyoruz. Retina ak tabakanın gözün iç kısmındaki yapısıdır. Retinada duyu almaçları çok yoğun olduğu için görüntü çok net oluşur. Bu görüntünün net oluştuğu kısma ise biz sarı leke yani sarı benek diyoruz. Gözde bulunan sinir hücreleri algıladıkları bilgiyi beyne iletir. Fakat sinirlerin gözden ayrıldığı bu noktada duyu almaçları olmadığından, dikkat arkadaşlar, hücreler olmadığından buraya biz kör nokta diyoruz. Kör nokta dememizin sebebi sinir hücrelerinin, özel hücrelerin duyu almaçlarının, reseptörlerinin olmamasıdır. Kör noktada görüntü oluşmaz. Buna dikkat sevgili arkadaşlar. Kör noktada görüntü oluşmuyor.
Şimdi görme olayı, onu size anlatacağım. Görme olayı ışık sayesinde oluyor sevgili arkadaşlar, görme olayı. Işık olmasa görme olayı gerçekleşmez. Bir elma var. Elmayı görüyorsunuz. Önce ışık elmaya çarpar. Elmaya çarptıktan sonra saydam tabakadan göz merceğinden kırılarak göz bebeğinden görüntü sarı leke denilen kısımda ters oluşur sevgili arkadaşlar. Burada görüntü eğer sarı lekeye düşmese net olarak beyne görüntü taşınmaz, bulanık taşınır. Dolayısıyla sarı lekeye düşmesi gerekir. Cisimlerden gelen ışınlar saydam tabakaya gelir ve burada kırılmaya uğrayarak göz bebeğinden geçer. Göz bebeğinden göz merceğine gelen ışınlar ikinci kez kırılarak camsı cisim üzerine düşer. Buradan yansıyarak ak tabakaya gelen ışınlar sarı lekede ters bir görüntü oluşturur. Şu anda elma ters olmuş. Oluşan bu görüntü görme almaçlarıyla algılanır. Algılanan görüntü görme sinirleri beynin görme merkezine iletilir. Ters olan görüntü burada ne oluyor arkadaşlar? Düzeliyor ve görme olayı gerçekleşiyor. Sorularda görme olayı nasıl gerçekleşir şeklinde sizden isteyebilirler. Gelen ışık önce saydam tabakadan, korneadan geçer. Sonra göz bebeğinden, göz merceğinden sarı benek, sarı lekeye düşer. Görme sinirleriyle, özel reseptörler ile beyne taşınır sevgili arkadaşlar. Göz kusurları ve tedavi yöntemleri var arkadaşlar. İlk göz kusurumuz miyoptur. Miyop olan uzağı net görememe hastalığıdır.
Gözde oluşan görüntü sarı lekenin üzerine düşmez, hemen onun önüne düşer. Bundan dolayı arkadaşlar öne düştüğü için yakını iyi görür, uzağı göremez. Sarı leken öne düştüğü için. İkincisi ise hipermetrop, onun tam tersidir. Yakını net görememe, uzağı net görür. O zaman görüntü burada ne olur arkadaşlar? Burada sarı lekenin arkasına düşer. Arkasına düştüğü için uzağı net görür, yakını net göremez. Hipermetrop arkadaşlar tedavi edilir. Gözlük ile tedavi edilir. İnce kenarlı mercek kullanılarak yapılır. Miyopta ise arkadaşlar kalın kenarlı mercekler kullanılarak tedavi mümkündür. Astigmatizm ise görüntünün daima bulanık olması durumudur. Gözün saydam tabakasının ve göz merceğinin yüzeyinin pürüzlü bir hal almasından kaynaklanır arkadaşlar. Bazen korneanın kavislenmesiyle de bu olay ortaya çıkabilir. Bunların tedavisi vardır arkadaşlar. Silindirik mercekli gözlükler ile tedavi mümkündür. Katarak ise, katarak daha çok yaşlarda görülen bir hastalıktır. Göz merceğinin içerisinde bulunan sıvının saydamlığını kaybetmesiyle meydana gelen bir hastalıktır. Görüntü sarı lekeye düşmez. Tedavisi ancak ameliyat ile mümkündür arkadaşlar. Presbitlik, o da yaşlarda görülen bir hastalıktır. Göz merceğinin sertleşmesiyle ortaya çıkan bir hastalıktır. Yakındaki cisimler net görülmez, ancak ince kenarlı mercekler ile tedavi edilir. Renk körlüğü ise arkadaşlar, renk körlüğü genetik bir hastalıktır. Bunun tedavisi yoktur. Kırmızı ve yeşil renklerinin hocam ayırt edilememesinden kaynaklanan bir hastalıktır. Bu kalıtsal olduğu için, genetik olduğu için tedavisi mümkün değildir. Tam renk körlüğü ise tüm cisimlerin siyah ya da beyaz olarak algılanması durumudur. Bunun da tedavisi yoktur arkadaşlar. Şaşılık ise tedavisi vardır ancak ameliyat ile bu tedavi mümkündür. Gözü hareket ettiren göz kaslarının uyumsuz çalışması sonucunda meydana gelen bir hastalıktır. Arkadaşlar konumuz buraya kadar.
Bu konuyu tekrarlayarak defterlerinize yazsanız daha kalıcı hale gelir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.